Merhabalar, Damla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün milföy tadında ıspanak, ıspanaklı börek hazırlıyoruz. Tarifimin püf noktaları var. Sonuna kadar izlerseniz videoyu püf noktaları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Hamuru için iki su bardağı su aldım. bir çay kaşığı tuz ekledim. dört beş yemek kaşığı zeytinyağı ekleyerek unumu aldım. beş su bardağı un ekledim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. beş su bardağı un aldı. Siz lütfen un kalitesi farklı olduğu için azar azar un eklemesi yapın. Benim ölçülerimde bu şekilde unum beş su bardağı un aldı. Uzun uzun yoğurmamız gerekiyor. Püf noktası hamuru biraz da masada uzun uzun yoğurarak dinlendirmek için kenara kaldıracağım. Geri tabağıma, geri üzerine naylon ve örtü örterek yirmi beş dakika, yarım saat dinlendirmek için kenarda bekleteceğim. Çok az daha zeytinyağı gezdirdim. Uzun uzun yoğurdum. Toparlayıp tabağıma aldım. Hava almaması için poşet ve naylon kapattım. Örtüyü kapatıp dinlendirdim. Dinlendiren, dinlendirdiğim hamuru tekrar masama alıp dört eşit parçaya ayırıyorum. Bütün bezelerimi tepsiye aldım. Bir tanesini açmakla başlayacağım. Biraz un seperek hamurumu açmaya başladım. Büyütebildiğim kadar çok ince olmayacak şekilde, kalın da olmayacak. Elinizde zaten hamuru açtığınızda bunu anlayabilirsiniz. Büyütüyoruz hamurumuzu. Kenara kaldıracağım. Ben bütün hamurlarımı tek tek açıp kenara kaldırıyorum. Hepsini bitireceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarda çiçek, böcek bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Beni kimler izlemiş ben de görebilirim. Takıldığınız noktada açıklamalardan tarifi ve malzememin açıklamalarda belirtiyor olacağım. Hamurumu ben açmaya devam ederken size iç malzemesinin belirtiyorum. Yarım kilo ıspanak yıkadım, doğradım.
yüz gram kıyma kavurup yağda soğutmak için kenara kaldırdım. yüz gram kıymayı kavuruyoruz yağda. Bir tane soğanı çiğden koydum ben. İsterseniz çok az çiğliğini atabilirsiniz soğanın kıymayla birlikte. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığının yarısı kadar karabiberi, bir çay kaşığı tuzu, bütün malzemeyi hazırladım ve karıştırmak için kenarda bekletiyorum. Hamurumun hepsini açtım ve yağlamaya başladım. Yağladım. Her yerine yağ alacak bir şekilde sürüyorum. Az önceki açtığım, yağladığım parçayı ortasına alarak bu şekilde her yerine yağı sürerek tekrar katlayarak devam ediyorum. Zarf şeklinde katlayıp bu şekilde hazırlamamız gerekiyor. Tekrar yağladım ikinci hamuru. dört bezeyi iki parça yapmış oluyoruz. Daha kalın ve daha pufidik olsun istiyorsanız, kalın olmasını istiyorsanız siz üçer, üçer tane hamur hazırlayabilirsiniz. Ben ikişer ikişer bu şekilde hazırladım. Tarifinizi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yağının donması için buzluğa, dondurucuya götürdüm. Dinlenirken ben malzemelerimi harcı hazırlıyorum. Baharatlarıyla iç harcını bu şekilde karıştırdım. yirmi beş dakika ben dinlendirdim dondurucuda. Birazcık yağın donmasını sağladım. Birazcık un seperek hamurumu açmaya başladım. İnceltebildiğim kadar masamda inceltiyorum. Hamurumu güzel bir şekilde büyütüp hazırlıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarda çiçek, böcek bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Hamuru açtığım hamuru dört parmak beş parmak genişliğinde keserek bu şekilde hazırlıyoruz. İç harcımı ekleyip rulo halinde sardım. Borcamım, dik borcamıma, dikdörtgen borcamıma hazırladığım bu şekilde ortadan keserek bir hamuru borcamın ebatında hazırladım. Dizdim. Tüm hamurlarımı bu şekilde hazırlayıp dolduracağım. Kenarlarını bu şekilde kapatırsanız malzemeniz dökülmez. Kapatmaya da bilirsiniz. Kuru olmayan çok güzel milföy tadında böreğimiz oluyor.
Borcamımı doldurdum. İkinci bezemi alarak devam ediyorum. Püf noktası, yağı dondurucuda donması gerekiyor. Donmadan açarsak zaten yağlar kenarlardan çıkar. Yağ da dinlendiği için hamur çok güzel açılıyor. Harcı bu şekilde hepsini hazırlayıp tek tek rulo haline getireceğim. İkinci açtığım bezemi de hazırladığım kenara yağladım borcamımı. Yuvarlak borcamımı aldım bu sefer. Birisi dikdörtgen, birisi yuvarlak borcam oldu. Siz normal fırın tepsinize de ayarlayabilirsiniz. Görüntüsüyle şahane olan böreğimi hepsini bu şekilde hazırladım. Milföy tadında ıspanaklı böreğimiz. Bir tane yumurta çırpmamız gerekiyor. Ben iki tane çırptım. Fazla geldi. Bir tane yumurta çırpmamız yeterli gelecek. İsterseniz çok susam, çörek otu da sepebilirsiniz. Ben kullanmadım. Siz isterseniz kullanabilirsiniz. Ben bol bol yumurtayı sürerek fırına yüz yetmiş beş derecede altı üstü pişene kadar götürdüm ve pişirdim. Fanlı ayarda pişmiş oldu benim böreklerim. Herkesin fırın kalitesi farklı oluyor çünkü bir şey söyleyemiyorum o konuda. Ben fanlı ayarda yüz yetmiş beş derece altı üstü pişene kadar pişirdim. Güzel dokusunu gösteriyorum şu an size yakından. Çok güzel oldu böreklerim. Siz de deneyip yapıp benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.